Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Yunus suresi onuncu ayeti kerimeye geldik. Dünkü dersimizde bir giriş yapmıştık. Rabbimiz cennetteki kulların konuşmalarından bahsediyor. Şöyle ki Estaizu billah, da'vahum fiha. O cennetteki kulların sözleri ya da nidaları şöyledir. Subhaneke Allahümme. Ey Allah'ım sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Onlar böyle söylerler, böyle nida ederler. Neden böyle derler? Çünkü her istedikleri, her istedikleri yanı başında olunca, yani ne isterlerse Allah'tan Celle Celaluhu hepsi olunca tabii ki o kudretin karşısında hayran kalırlar, hayran kalacaklar ve şöyle diyecekler: Ey Allah'ım sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Peki. Sonra ve tahiyyetuhum fiha selam. Onlar orada birbirleriyle karşılaştıkça birbirlerine şöyle derler. Selam, yani selam olsun size. Cennete kullar birbirleriyle karşılaştıkları vakit birbirlerine selam olsun derler. Şimdi zaten aynı selamı biz buradayken de veriyoruz, değil mi? Yani şu an demek ki bizim verdiğimiz selam demek ki cennet selamı. Bakın Mevlamız aynen böyle anlatıyor. Cennetteki kullar da diyor böyle selam verecekler birbirlerine. E biz de böyle selam veriyoruz elhamdülillah. Selamun, selamun aleykum diyoruz. Selam üzerinize olsun. Şimdi şöyle biraz ilerleyelim. Ee, böyle yirmi dördüncü yüze doğru geliyoruz. Orada Mevlamız cennetlik kulların cennete girişini anlatıyor. Ve kâle lehum hazenetuhâ. O cennetteki bekçiler, kapılardaki bekçiler derler ki selamun aleykum, selam olsun size. He, anlıyoruz ki bakın melekler de cennetin kapısındaki o bekçi olan, görevli olan melekler de yine cennetlikleri karşıladıkları vakit selam olsun size diyecekler. Bakın ne mübarek bir söz ki melekler de selam olsun diyor. Sonra biraz daha ilerleyelim. Yok, yirmi dört geri geliyoruz şimdi Yasin suresine. Ondan sonra Yasin suresinde de beşinci sayfada hep okuyoruz zaten. Selamun kavlen min Rabbir Rahim.
Ne demek o? Yine Mevlamız cennetteki kullardan bahsediyor. Cennete giren kullardan bahsediyor ve buyuruyor ki Rahim olan Rabbinizden selam olsun size. Şimdi o ayet-i kerimenin tefsirine baktığımız zaman kullar cennete girecekler. Hatta işte az önce okuduğumuz ayet-i kerimede melekler onları karşılayacaklar. Onlara diyecekler ki selamun aleyküm, selam olsun size. Bakın arkadan ne diyorlar şimdi? Tıbtüm. Ne demek tıbtüm? Başardınız. Helal olsun. Tebrik ederim sizi. Melekler. Yani cennete girmeyi hak ettiniz yani. Şu dünya imtihanını kazandınız. E kazanamayanlar da var cehennemde orada. Ama sizi tebrik ederiz. Başardınız. Buyurun cennet sizin hakkınız. Tıbtüm yani ne iyi ettiniz demek yani. Başardınız manasında. Fedhulûhâ halidîn ve ebedi kalmak üzere girin cennete diyecekler melekler. Peki, peki şimdi o cennetlik kullar, Mevlam bizlere de nasip eylesin inşallah bu ortamı görmeyi. Cennetlik kullar meleklerin böyle karşılamasıyla beraber cennete girdiler. Cennete girer girmez de Mevlamız bu sefer seslenecek. Tabi biz artık keyfiyetini bilmiyoruz ama Mevlamız bizzat o cennete giren kulları şöyle karşılayacak. Selam olsun size. Tabi ayet-i kerime selamun kavlen min Rabbir Rahim ama ne demek manası? Rahim olan Rabbiniz size şöyle seslenecek. Selam olsun. Yani ey kullarım tebrik ederim, başardınız. Selam olsun, esenlik olsun, huzur sizin üzerinize olsun manasında. Şimdi muhterem Müslümanlar o e, biz Yasin suresinin tefsirini burada yapmıştık. O ayet-i kerimenin tefsirinde alimlerin şöyle bir tespiti daha var. Allah Celle Celaluhu o selam olsun dedikten sonra cennetlik kullara şöyle seslenecek Mevlamız. Diyecek ki kullarım tebrik ederim başardınız, artık dileyin benden ne dilerseniz. Şimdi bir durup düşünelim muhterem Müslümanlar. Cennete girdik. Mevlam nasip etsin inşallah. Allah Celle Celaluhu bizi selam lafzıyla karşılıyor. Bizzat Allah'tan işitiyoruz. Ondan sonra da Allah da buyuruyor ki Celle Celaluhu kulum dileyin benden ne dilerseniz. Şimdi bir gün böyle yıllar öncesinde bundan önce vazife yaptığım yerde iki tane usta arkadaş geldi. Köydeyiz. Ee, oturdular. İşte artık hatırlayamayacağım, evde bir şeyler yaptılar artık. Ondan sonra tabii yoruldular ister istemez. Genç arkadaşlar ama. Oturdular. Dedim ki arkadaşlar, yani vaktiniz varsa çay vereyim. Yoksa hemen böyle bir işte bir kahve vesaire hani e, getireyim, ne isterseniz. Şimdi ikisi beraber şöyle dediler direkt. Hocam çay varken kahve mi içilirmiş? Tamam iyi. Yani vaktiniz varsa demek istediğim yani birkaç bardak içelim diyorum ben onlara. Tamam peki. Çay getirdik. Ondan sonra içiyoruz. Şimdi birine sordum. Dedim nasıl namazları kılabiliyor muyuz? Ondan sonra dedi ki hocam dedi kılmaz mıyız dedi elhamdülillah. Beş vakit kılıyoruz. Biri öyle dedi, tebrik ederiz. Diğerine sordum sen nasıl kılabiliyor musun dedim. O dedi hocam ben ancak cumaları kılıyorum. Şimdi ben de bu ayeti kerimeyi anlattım ona. Bak dedim sen az önce dediniz ki ikiniz beraber, ikiniz beraber dediniz ki hocam çay varken kahve mi içilirmiş? Evet. Şimdi dedim mesela Allah Celle Celaluhu inşallah Mevlam nasip etsin cennete gireceğiz. Allah soracak. Ne istiyorsunuz kulum? Şimdi böyle bir bakıştılar birbirlerine. Dedim ben onlara şimdi ben söyleyeyim mi dedim ne istiyoruz? Ondan sonra buyur hocam. Dedim ki herhalde çay isteriz dedim. Allah'ım çok yorulduk. Şimdi onlar da yoruldu orada. Dediler ki hocam çay varken kahve mi içilir? Dedim ki ben de yani Allah'ım uzun yoldan geliyoruz. Mahşer meydanı, Sırat köprüsü, amellerin tartılması, amel, amel defterlerinin verilmesi. Ya Rabbi uzun yoldan geliyoruz. Yorulduk. Şöyle bir, bir çay varsa içelim. Ondan sonra dedim bak böyle diyeceğiz dedim Allah'a. O gülüyor şimdi arkadaş. İşte e dedim ama böyle demek için bir namazı kılmak lazım. Bir yerden başlamak lazım. Öyle bir konuşmuştuk. Yani hakikaten bizim fıtratta vardır. Mesela yoruluruz. Ondan sonra o yorgunluğu atmak için bir çay. E şimdi hakikaten cennete girinceye kadar o mahşer meydanında ne sıkıntılar çekildi ne sıkıntılar. E şimdi o zaman diyecek kişi Allah'ım şöyle evim neredeyse bir çekileyim de bir yorgunluk çayı içelim. Hani örnek veriyorum. Şundan dolayı bir de bu da e, dünkü dersimizde söylemiştik. Mesela ne demişti Efendimiz, adam geldi. Dedi ki ya Resulallah cennette de ekip biçmek var mı dedi. Hayır adına her şey var. Kötü adına bir şey yok. Tabii bunu ben söylüyorum yani. Hayır adına her şey var ama kötü adına hiçbir şey yok. İste isteyebildiğin kadar. Çay mı içersin, kahve mi içersin? O yorgunluğunu nasıl atarsın? Allah Celle Celaluhu öyle soracak. İşte kıymetliler, Mevlamız da buyuruyor ki cennetlik kullar cennette karşılaştığı zaman birbirlerine böyle seslenecekler. Tahiyyetuhum yevme yelkavnehu selam. Başka ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Artık onların konuşmalarının sonu şöyle olacak. Tabi burada dua kelimesi geçiyor. Yani onların dualarının sonu şöyle olacak ama işte tefsirlerde diyor ki yani onların cennette yani dua, şimdi dua eşittir ibadet demektir. Ama cennette ibadet yok. O yüzden buraya şöyle de mana veriyorlar. Yani onların konuşmalarının sonu, birbirleriyle konuşmalarının sonu şöyle olacak. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Onlar böyle diyecekler. Buradan yola çıkarak kıymetliler, mesela alimler diyorlar ki dua ediyoruz ya biz de namazdan sonra. Duamızı yaptık, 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 yaptık. En son neyle bitirelim? Bakın onların konuşmasının sonu neyle bitti? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Konuşmalarının sonu böyle bitti. O yüzden ulema der ki bu ayeti kerimeden yola çıkarak duayı da böyle bitirmek lazım. Yani velhamdülillahi Rabbil Alemin. İşte El Fatiha diyoruz mesela biz. Değil mi? Yani kendi kendimize dua edeceksek en sonunda mesela velhamdülillahi Rabbil Alemin El Fatiha diyebiliriz. Ya da El Fatiha demesek bile velhamdülillahi Rabbil Alemin deyip bu şekilde bitirebiliriz. Neden? Bak Mevla cennetlik kulları anlatırken onların diyor konuşmalarının sonu bu şekilde bitiyor diyor. Allah'a hamd ederek, Allah'a överek konuşmalarını bitiriyorlar. Bir de yine muhterem Müslümanlar Fatır suresinde var. Mesela Allah Celle Celaluhu o cennetlik kulları cennete koyunca şöyle diyecekler. Ne kadar da güzel diyorlar ama. Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. İnne Rabbena legafurun şekur. Bizden hüznü gideren Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Şimdi hüzün ne orada? Cehenneme girseler de eğer ciddi bir hüzün yaşayacaktık yani. Allah göstermesin. Ciddi bir dert, ciddi bir sıkıntı ama onlar cehenneme girmediler, direkt cennete girdiler. Ve cennetin nimetleriyle iççeler. Ne dert var, ne sıkıntı var, ne keder var, ne ev kirası var, ne elektrik faturası var, ne işe gidip gelme var. Hiçbiri yok. Hepsi hazır. Ne diyorlar işte o zaman? Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Bizden sıkıntıları, bizden derdi, kederi alan, gideren Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun diyecekler. Ne zaman? Cennete girdikleri vakit. Bunu biz de diyebiliriz. Yani böyle namaz e, namazlardan sonra yaptığımız duaların başında Elhamdülillahillezî ezhebe annil hazen. Anni ben demek, anne biz demek. İki, iki şekilde var. Yani Allah'ım e, bizden hüznü, derdi gider ve bizden hüznü, derdi gideren Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun diyerek Allah'ımızı, Mevlamızı da övmüş oluyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Rabbimiz kendi sevgisini, sevdiği kulların sevgisini ve razı olduğu amellerin sevgisini cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.